Layout'a sağ tıklıyorum arkadaşlar. New Layout Resource File diyorum. Buna küçük harflerle frame alt layout diyorum. Root elementi de arkadaşlar FrameLayout. FrameLayout. Bu arkadaşlar sadece tek bir kontrolü görüntülemek için tasarlanmış bir layout tipidir. Yani buradaki mantık şu. En son eklenen kontrol en üstte olacak şekilde dizilir. İşte gravity ve margin değerleriyle yerlerini ayarlayabiliriz. Yani üst üste biner arkadaşlar burada. Hemen geliyorum arkadaşlar.
Görünmez mi peki alttaki?
Şöyle alttaki ufaksa görünmez ama büyükse görünür. Şu an yan tarafa tıkladığımızda bir menü açılıyor. Ona Navigation Drawer deniyor arkadaşlar. Hatta uygulamayı ilk açtığımızda da orada Navigation Drawer gözüküyor. Orada kontroller birbirinin üzerine geldiği için frame layout'u ben bir tek orada kullandım yani. Kontrollerin birbirinin üzerine geldiği zamanlarda kullanılıyor. Diğer durumlarda çok fazla bir kullanım alanı yok. Hemen text kısmına geliyorum. Şuradan da preview diyorum arkadaşlar. Şurayı kapatayım, biraz alanımız açılsın.
Submenu şeklinde açıldığı zaman değil mi?
Ne yapalım arkadaşlar? Bir tane <clears throat> image view ekliyorum. Büyük harfle yazalım. Image view. İşte buraya değerler verelim. Genişliği 400 dp olsun arkadaşlar. Yüksekliği de 500 dp olsun. Görüntüyü nereden alacak? Image view arkadaşlar görüntüyü alabilmesi için src özelliği ekliyoruz. Source. Görüntüyü nereden alacak? Görüntüyü nereden alıyor arkadaşlar? Görüntüyle alakalı da size bir bilgi vereyim. Biz görüntülerimizi şuradan alıyoruz genelde. Mipmap'in içerisinden. Bak burada mipmap var. Yanında AC Launcher PNG 5 yazıyor. Hemen şu klasörü bir açayım arkadaşlar. En iyi böyle gösterilebilir. Bakın mipmap HDP var. MDP, işte XHDP, XXHDP gibi. Şuraya bakıyorum arkadaşlar. Şuraya odaklanalım. Burada bir tane AC Launcher PNG var. Bir tık geri geliyorum. Burada da var. Bakın aynı resmin farklı çözünürlükte kopyaları var. Bakın mesela buna bir bakalım. Sağ tıklıyorum. Özellikler diyorum. İşte ayrıntılar da 72'ye 72'ymiş. Aynı zamanda geliyorum XXHDP'ye, buradakine bakıyorum arkadaşlar. Özellikler diyorum. Ayrıntılar 192'ye 192. Şimdi Android'in en büyük problemlerinden biri ne arkadaşlar? Farklı ekran çözünürlüklerinde aynı uygulamanın çalıştırılabilmesi. Peki buna nasıl bir çözüm bulunmuş arkadaşlar? Bu şekilde en azından eklediğiniz bir fotoğrafın 3 farklı çözünürlükteki halini buraya eklerseniz Otomatik olarak hangi telefonda uygulama açılıyorsa o uygulamaya göre otomatik olarak o dosyalardan birinden görüntü çekiliyor arkadaşlar. Mesela benim telefonumun çözünürlüğü düşük. Benimkine 72'ye 72 geliyor. İşte Mehmet'in telefonu yeni almış. Büyük ekran, çözünürlüğü daha yüksek. Aynı uygulamayı açtığında 192'ye 192 gelir. Bunu biz ayarlamıyoruz. Sadece ne yapacağız? Bir kopyasından 5 tane eklemek durumundayız burada. Ne yapıyorum ben? Source'ta geliyorum arkadaşlar. Şunu bir yapamadım, gitti. Bakın MipMap'in içerisinde IC Launcher. Bunu koydum. Genişlik ve yükseklik değerini belirledim. Üstte bu var. Alt tarafına da hemen TextView diyorum arkadaşlar. TextView'de de genişliği yazının büyüklüğü kadar olsun. Yüksekliği de arkadaşlar uyduralım burada. İşte 80 dp diyelim. İçerisine bir şeyler yazalım arkadaşlar. Text diyorum. İşte Android ismek yazıyorum arkadaşlar. Size'ını da biraz arttıralım onu. Bu size dedim. Text size'ı 35 cp olsun. Aynı zamanda textimizin color'ını ayarlayabiliriz. Bakın text color. Text color'ımıza ne diyelim arkadaşlar? Burada blue diyelim mesela. Koyu renkli olsun. Hafif. Bir de style'dan ne ekliyorduk arkadaşlar? Bu style değil, pardon. Text style'dan geliyorum. Bold diyorum. Alt GR aynı zamanda italik olsun. Bold ve italik dedim. Şimdi bu bir de konumlandırmam lazım arkadaşlar bunu. Bu şekilde ekledim. Sizler de yapın. Üst üste oturtacağız arkadaşlar ondan sonra. Arkadaşlar bunun yüksekliği biraz fazla oldu. Bunun yüksekliğini 80 değil de 50 yapayım. Şimdi bakın alt tarafta image view var. Üst tarafta arkadaşlar text view var. Daha sonra eklediğim için. Buna ben margin değerleri vererek arkadaşlar mesela margin left diyeyim. Margin left kaç olsun? Mesela işte 70 dp verelim. 70 az mı? 80 dp veriyorum arkadaşlar. Bu soldaki boşluk. Bir de nereden verelim arkadaşlar? Üstten boşluk verelim. Geliyorum bir de margin top diyorum. Margin top diyorum. Buna da ne diyelim mesela? 250 olmadı. 300 dp diyorum arkadaşlar. Bakın aşağı yukarı tam ortaya hizalandı. Frame layout'ta mantık bu. En son eklenen kontrol en üstte olacak şekilde kontroller FrameLayout içerisinde dizilirler arkadaşlar.
Şimdi aslında
Sadece margin değil, hem margin hem de gravity özellikleri kullanılarak konumlandırmak daha mantıklı tabii. Bahsedebiliriz arkadaşlar. Text view'u üste aldım. Bakın, kesiyorum text view'u. Geldim buraya, üste aldım. Bakın, arkada kaldığı için gözükmedi.
Arkada kaldı.
Text view yukarıda, image view altta olduğu için tekrar bakın geri aldım. Gördüğünüz gibi tekrar geldi, göründü arkadaşlar. Burada sıra önemli.